Dostlar merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Yani dün vermiş olduğumuz karşılıklı gol seçeneği başarıyla sonuçlanmıştır. Yani kimilerinin zayıf gördüğü bir bahisti fakat kazandı rahat bir şekilde, ilk yarıdan geldi hem de. Bizleri mutlu etti. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ederiz canı gönülden. Bugün toplamdaki kuponumuz geldi. Zaten iki tane kupon yaptık bugün. Pek canlı maçları takip etme şansım olmadı. Onun dışında Betis maçında ikinci yarıdan aldık. 0.5 üstünden. Yoldayken takip etme şansım oldu. Maçın durumuna göre girdik. Çıtırdan riskimizi aldık ve kazandık. 2'de 2. Bugünü yeniden her zamanki gibi maşallah diyelim, kayıpsız atlattık. Dediğim gibi dostlar, az olsun öz olsun, yani uzun vadeli kazançlara yöneldiğimiz takdirde her daim karlı çıkarız günün sonunda veya haftanın sonunda veya ayın sonunda. Biz bunun peşindeyiz. Umarım kaldığımız yerden yarın da devam edeceğiz. Özellikle yarın zaten canlı maçlarımız olacaktır. Canlı için benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca yarın için de iki tane maçımız var kombin. Umarım bunlar da gelecektir. İnanıyoruz. Analizlerimizi yaptık. Tecrübemizi ortaya koyduk. Hemen böyle maçları göstermek istiyorum sizlere. Real Madrid maçı direkt 2 diyorum. Madrid maçı alacaktır. Betis pardon, Real Sociedad geçen seneki oyunu oynamıyor dostlar. Yani Mbappe'nin oturmasıyla beraber takıma rahat bir galibiyet olmasa bile en azından 3 puanı deplasmana çıkartacağına inanıyorum açıkçası. Dileyen dostlar Real Madrid maçını tek alabilir. Dileyen dostlar Brighton maçını ekleyebilirler. Ben ikili kombin yaptım. Brighton'ın da kendi evinde kayıpsız geçeceğine inanıyorum bu haftayı. Değerlendiren dostlara bol şanslar. İyi günler dilerim. İyi akşamlar dilerim sizlere. Videomu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.